Oğlum okula gittikten sonra neler yapıyorum? Part beş. Diğer günler gibi sabah rutinlerimi hallettim. Evimi şöyle üstten bir topladım ve koşarak geldim kahvemi içmeye. Kahvemi balkonda şöyle mis gibi hava alırken içmek istedim. Ardından ayaküstü atıştırabileceğim bir kahvaltı hazırlıyorum kendime. Granolalı bir kahvaltıyı birkaç gündür canım çekiyordu. Şöyle hazırlayıp yemek bugüne kısmetmiş. Ardından hemen balkonu toplamak için, temizlemek için şöyle dip köşe foşur foşur camlarını, duvarlarını, her tarafını toplayıp temizlemek ve güzelce balkonumu yerleştirmek için hemen işe başladım. Öncelikle uzun zamandır ertelediğim şu kısmı birazcık böyle midem kalka kalka da olsa hallettim. Güzelce temizledim. Bu görüntü için lütfen kusura bakmayın bu arada. Siz burayı birkaç saniyede izlediniz ama ben saatlerdir uğraştım. Yerdeki silikonlar çıkmaz sandım ama diş fırçasıyla güzelce onları da hallettim. Duvarlar, camlar, yerler, her tarafı güzelce sildim. Bu arada cam silerken ki yaptığım o karışımı da sizinle en kısa zamanda paylaşacağım. Aşırı güzel bir karışımmış. Çok işe yaradı. Sizin de yapmanızı, denemenizi tavsiye ediyorum. Karışımı paylaşırken camın önce sonrası halinde paylaşıyor olacağım zaten. Misler gibi temizledim. Şimdi en güzel yerleştirme kısmındayız. Yerleştirdikçe o kadar çok içimesinde, o kadar heyecanlandım ki size anlatamam. Siz nasıl buldunuz yeni balkonumu? Fikirlerinizi çok merak ediyorum. Bu arada serinin de son videosu bu şekildeydi. Beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.